Herkese merhabalar. Bu dersimizde dağılma özelliği ve ortak çarpan parantezine alma konularını göreceğiz. Şimdi dağılma özelliği ve ortak çarpan parantezine alma konuları aslında birbirinin tam tersi konular fakat aynı zamanda birbirleriyle çok iç içe olan konular. O yüzden yavaştan dağılma özelliğiyle konumuza başlayalım. Daha sonra ortak çarpan parantezine alma özelliğine bakarak ne demek istediğimizi anlatalım. Şimdi bakalım yukarıdaki eşitlik çarpma işleminin toplama işlemi üzerine dağılma özelliğini gösterir diyor. Ne dedik? Çarpma işleminin toplama işlemi üzerine dağılma özelliği. Yani ne yapacağız? Burada parantez içerisinde bir toplama işlemi gördüm. Parantez dışında eğer bir çarpma işlemi varsa buradan alıp bu şekilde beşi içeri dağıtıyoruz. Peki ne yapacağız bu aşamada? Buradaki çarpma işlemi var ya, beş çarpı iki. Daha sonra araya buradaki toplama işlemini koydum. Sonra ne yapacağım? Sonra da beşi dört ile çarpacağım. beş çarpı dört. Şimdi işlemi bu şekilde yapacağım. beş çarpı iki on artı beş çarpı dört yirmi. on artı yirmi eşittir otuz olarak bulacağım. Şimdi aslında e, ne, bunu gördüğümüzde ne diyeceğiz? Şimdi öncelikle işlem önceliği vardı, parantez içini yapmamız gerekiyordu diye düşünebilirsiniz. Şimdi bazı zamanlarda bu işimize yarayacak, bazı zamanlarda işlem önceliği işimize yarayacak. Ee, biz bunun sorunun gelişine göre karar vereceğiz aslına bakarsanız. Şimdi burada bununla ilgili yine iki adet sorumuz var. Bunlara da bakalım. Yine çarpma işleminin toplama işlemi üzerine dağılma özelliği ile ilgili. Şimdi baktım yine yirmi çarpı on artı beş parantezim var. Arada e, artı var. Yani burada bir toplama işlemi var. Ne yapıyorum yine? Bu şekilde içeri dağıtacağım. Ne yapacağım? yirmi ile öncelikle onu çarpacağım. yirmi çarpı on. Daha sonra artı. Sonra ne yapacağım? yirmi çarpı beş. Şimdi işlem önceliğinden yararlanarak çarpma işlemlerini yapacağım. yirmi çarpı on iki yüz artı yirmi çarpı beş yüz. iki yüz artı yüz eşittir üç yüz olarak bulacağım. Şuna baktım. Yine bu şekilde parantez içine dağıtacağım. sekiz çarpı dört. Daha sonra artı sekiz çarpı üç. sekiz çarpı üç. Yine bu şekilde yapıyorum. sekiz çarpı dört otuz iki. sekiz çarpı üç yirmi dört. Arada artı var. Ne oldu? elli altı olarak bulmuş oldum. Şimdi diğeri de yukarıdaki eşitlik diyor. Çarpma işleminin çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliği. Yani bu toplamaydı, bu çıkarma işlemi. Pek bir fark yok aslında. Çünkü yine aynı şekilde yapacağım. dokuzu öncelikle dört ile çarpacağım. dokuz çarpı dört. Sonra ne yapacağım? Araya eksi koyacağım. Sonra dokuzu ne yapacağım? dokuz çarpı iki, iki ile çarpacağım.
dokuz kere dört otuz altı eksi dokuz kere iki on sekiz. Daha sonra birbirinden çıkardığımda on sekiz olarak bulmuş olacağım. Şimdi bununla ilgili de yine iki tane örneğimiz var. Onları da yapalım. Ne yaptık? altı çarpı beş eksi iki. Yine çarpma işleminin çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliği. Hemen uygulayalım. altı çarpı beş. Sonra eksi aradaki eksiği koydum. Sonra altı çarpı iki. Ne yapıyorum? altı çarpı beş otuz eksi altı çarpı iki on iki yaptım. otuzdan on iki çıktı. on sekiz olarak buldum. Yine aynı şekilde yirmi çarpı altı eksi dört. Hemen dağılma özelliğimi uyguladım. Ne yaptım? yirmi çarpı altı, sonra araya eksiği koydum. Sonra yirmi çarpı dört olarak yazdım. yirmi çarpı altı, iki kere altı on iki, yüz yirmi. yirmi çarpı dört seksen. yüz yirmiden seksen çıktı. kırk kaldı. Bu şekilde bulmuş oldum. Şimdi bunlarla ilgili sorularımıza devam edelim. Aşağıdaki ifadelere dağılma özelliği uygulayarak sonuçları bulalım demiş. Yine devam ediyoruz. Ne yapıyoruz? Çarpma işlemi gördüm. Parantez içinde bir toplama işlemi var. O zaman bu şekilde dağılma özelliği uyguluyorum. Ne yapıyorum? on iki çarpı on artı on iki çarpı iki. Bundan sonra ne yapıyorum? İşlem önceliği kullanıyorum. Çarpma işlemleri öncelikli. on iki çarpı on yüz yirmi artı on iki çarpı iki yirmi dört. yüz yirmi artı yirmi dört eşittir yüz kırk dört olarak buldum. Buraya baktım. Şimdi buraya a, baktım. Önünde yok. Şuraya konulmuş çarpma işlemi. Fark eder mi? Yok, hiç fark etmez. Sonuçta parantezin dışında. E, o zaman aynı işlemi uygulayabilirim. Hemen şu şekilde çarpma işlemini, toplama işlemini üzerine dağıttım. Ne yapacağım? on çarpı beş ya da şöyle yapalım. beş çarpı on artı altı çarpı on eşittir. beş çarpı on elli artı altı çarpı on altmış, elli altmış daha yüz on olarak buldum. Burada ne var? Yine çarpma işlemini çıkarma işlemini üzerinde dağılma özelliği var. iki çarpı yedi eksi iki çarpı üç. iki çarpı üç eşittir. iki kere yedi on dört eksi iki kere üç altı, on dört eksi altı sekiz olarak buldum. Yine burada da çıkarma işleminin ön tarafında değil de şu tarafına konulmuş. yirmi sayısı fark etmez. Ne yapıyoruz dedik? Bu şekilde dağılma özelliğini uygulayacağız. Şimdi öncelikle beş çarpı yirmi var. Sonra eksi var. Sonra da dört çarpı yirmi var eşittir. beş çarpı yirmi yüz. dört çarpı yirmi seksen. yüzden seksen çıktı. yirmi kaldı. Bu şekilde de sonucu bulmuş olduk.
Problemlere de bir bakalım. Şimdi ne diyor? üç çocuğu olan Ayşe Hanım pazardan çocukları için ikişer adet elma, dörder adet muz alacaktır. Toplam alması gereken meyve sayısını bulalım. Nasıl bulacağız? Dağılma özelliğini kullanarak bulacağız. O zaman ne yapıyorum ben? üç tane çocuğu var Ayşe Hanım'ın. Ne alacak? Parantezi açtım. İkişer adet elma artı dörder adet muz alacak. O zaman ne yaparım? Şu şekilde dağılma özelliği uygulayarak meyve sayısını bulurum. üç çarpı iki artı üç çarpı dört. üç kere iki altı artı üç kere dört on iki. altı on iki daha on sekiz adet toplam meyve alacakmış. Şimdi bir de bu şekilde sorular var. Şimdi bu şekildeki sorular şekillerle de olabilir. Bazen de e, dikdörtgen soruları, kare soruları olabilir. Bakalım bunları nasıl çözüyoruz? Aşağıdaki kalplerin sayısını dağılma özelliği yardımıyla bulalım demiş. Şimdi e, burada kahverengi kalplerde, pembe kalplerde nasıl bulunacak? Öncelikle şurasını bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Burada beş var değil mi? Şurada da beş var. O zaman bizim beş, şu parantezin içinde ortak olan var ya o. Şimdi bu beşi kaçla çarparak bunları bulacağız? Burada kaç tane kahverengi kalp var? iki adet var. O zaman beş çarpı iki yapacağım. Artı burada kaç var? bir, iki, üç tane de pembe var. Bu şekilde dağılma özelliği uygulayarak kalp sayısını bulacağım. Ne yaparım? beş çarpı iki artı beş çarpı üç. beş kere iki kaç? on. beş kere üç on beş. Toplam on, on beş daha yirmi beş adet kalp varmış dedik. Bakalım doğru mu? Burada bir, iki, üç, dört, beş adet var değil mi? Burada da beş adet var. beş kere beş yirmi beş. Evet doğru ama biz ne yaptık? Dağılma özelliği yardımıyla bulmuş olduk. Diğer bir sorumuz. Bahri Bey hesap makinesini kullanarak doksan altı çarpı on beş işlemini yapacaktır. altı tuşunun bozuk olduğunu gören Bahri Bey bu işlemi nasıl yapmalıdır? Şimdi tam doksan altı ile on beşi çarpacakken bir bakıyor ki altı tuşu bozuk. E ne yapacak? E doksan altıyı başka türlü yazma yöntemleri var değil mi? Nasıl yazarız mesela? yüz eksi dört doksan altı değil midir? yüzden dört çıktı, doksan altı kaldı değil mi? O halde yüz eksi dört yazdığımda altı rakamını da kullanmamış oldum. E bunu on beş ile çarparsam eğer ne olur? O zaman doksan altı çarpı on beş ile aynı sonuca ulaşmış olurum. O zaman ne yapacağım? on beşi buradaki parantezin içine dağıtacağım.
yüz çarpı on beş eksi dört çarpı on beş. yüz çarpı on beş nedir? bin beş yüz eksi burada kaç var? dört çarpı on beş altmış. O zaman ne yapalım? bin beş yüzden altmış çıktı. sıfır. Şurada dokuz, pardon ondan altı çıktı. dört kaldı. Şurada dört kaldı ve bin dört yüz kırk kalmış oldu. Demek ki işlemin sonucu bin dört yüz kırkmış. Yine şekilli bir soru. Bir öğrenci ödevi için aşağıdaki şekilleri çizmeyi planlamış. Fakat mavi kalemi olmadığını fark etmiş ve mavi şekilleri çizmekten vazgeçmiş. O zaman toplam kaç şekil çizeceğini hesaplayalım. Şimdi normalde bir, iki, üç, dört var değil mi burada? Şurada dört, şurada da dört adet şekil var. Öncelikle bir, iki, üç, dört, beş. Bunu beş ile çarpsaydım bütün şekilleri bulacaktım değil mi? Fakat sonra ne yapıyor? Mavi şekilleri çizmekten vazgeçiyor. O zaman onları çıkaracağız. O zaman dördü kaçla çarparsam burasını bulurum? bir, iki. iki ile çarparsam eğer bu çıkaracağı şekilleri bulmuş olurum. O zaman buradan sonra ne yaparım? Dağılma özelliğini uygularım. dört çarpı beş eksi dört çarpı iki. dört kere beş yirmi eksi dört çarpı iki sekiz. yirmiden sekiz çıktı. on iki kaldı. Demek ki toplam on iki tane kırmızı şekil varmış. Yani bunları sadece çizecek. Doğru mu? Bakalım bir, iki, üç. üç kere dört on iki. Evet doğru. Biz ne yaptık? Dağılma özelliğini kullanarak bulmuş olduk. Şimdi geldik ortak çarpan parantezine alma özelliğine. Neymiş bu ortak çarpan parantezine alma? İki doğal sayının aynı sayı ile ayrı ayrı çarpımlarının toplamı veya farkı bu iki sayının toplamının veya farkının ortak olan doğal sayı ile çarpımına eşittir demiş. Bu özellik ortak çarpan parantezine alma özelliğidir demiş. Kafanız karıştıysa hemen bakalım. Şimdi burada bir toplama işlemi var değil mi? Biraz önce hani dağılma özelliğinden sonra bir şeye ulaşıyorduk. İşte buydu o. Şimdi burada onun tam tersi var. Arada toplama işareti var. Ve buralarda çarpma işareti var. Bu çarpma işaretlerinde ortak ne var? beş var değil mi? O zaman o ortak beşi ben şu şekilde yazdım. Çarpı dedim. Çünkü burada çarpılar var. Parantezi açtım. Şimdi ben bu beşleri aldıktan sonra ne kaldı? dört artı iki kaldı değil mi? O zaman direkt onu yazıyorum. dört artı iki. İşte bunu yaptığımda ben ortak çarpan parantezini almış oluyorum. Daha sonra işlemi bu şekilde hesaplıyorum. İşlemi nasıl hesaplıyordum? Parantez öncelikliydi değil mi? O zaman parantezin önceliği dört, iki daha altı. Parantezin dışında beş var. beş çarpı altı eşittir otuz. Bu şekilde hesaplıyorum ortak çarpan parantezini almadan. Şimdi ne yaptım? Buraya baktım. yediler ortak değil mi? yedileri aldım.
Ve kapattım. Ne kaldı geriye? dört artı üç kaldı. O zaman dört artı üç yaptım. Burası kaç? yedi çarpı burası da yedi idi zaten. yedi kere yedi kırk dokuzdur. Diğerine geçtim. Burada çıkarma işlemi var. Şimdi çıkarma işleminde nasıl yapıyoruz? Aynısı. Yine altıları kapattım. O zaman altıyı şöyle ortak yazdım. Çarpı. Ne kaldı altıları kapattıktan sonra? beş eksi üç kaldı değil mi? beş eksi üç ikidir. Şurada altı var. altı kere iki on iki olarak bulmuş oldum. Sonuncusuna da bakalım. Yine bir çıkarma işlemi. Ne yaptım? sekizleri kapattım. sekizler ortak. sekiz çarpı sekizleri kapattıktan sonra ne kaldı? on eksi dört kaldı. O zaman işlemi bu şekilde yapıyorum. ondan dört çıktı altı. Burada sekiz vardı. sekiz kere altı kırk sekiz olarak bulmuş oldum. Diğer sorumuz aşağıda verilen ifadelerde boş yerlere gelebilecek uygun olan sayıları yazacağız. Şimdi bakalım burada ne yapmış? Yine ortak çarpan parantezine alma yapmış değil mi? Öncelikle altı çarpı sekiz ve altı çarpı beş toplanmış. Buralarda ortak ne var? altılar var. Ve altıları kapattığımda ne kalıyor? sekiz artı beş kalıyor. E sekiz artı beşi yazdığına göre o zaman benim elimle kapattığım ne olacak? Buraya gelmiş olacak. Buraya baktım iki çarpı beş ve dört çarpı beş toplanmış. Şimdi bu beşler ortak. beşi yazmış zaten. Bunları kapattım. Ne kaldı? iki artı dört kaldı. dördü burada. O zaman ben buraya iki yazacağım demektir. Burada da yine ortaklara baktım. Burada ortak göremiyorum. Ama ortak çarpan parantezinde neyi almış? yediyi almış. Ve geriye ne kalmış? altı eksi üç. O zaman altı eksi üç kaldıysa ve ortak çarpan parantezine aldığında bu gözüküyorsa demek ki burada yedi vardır dedim. Çünkü aynı olanları kapatıyordum. Yine burada aynı olanları kapattım. on bir. Evet. Ne kaldı geriye? sekiz eksi iki. sekiz burada. Dolayısıyla buraya iki yazacağım. Diyerek bu soruyu da geçtik. Şimdi gelelim diğer soruya. Diğer sorumuz bir problem. Bir dershane altmış öğrencinin her birine beş adet kurşun kalem ve sekiz adet renkli kalem dağıtacakmış. Toplam kaç adet kalem dağıtacağını ortak çarpan parantezine alma özelliğini kullanarak bulacağız. Şimdi ne dağıtacakmış? altmış adet öğrenci var değil mi? altmış adet öğrencinin her birine beş adet kurşun kalem dağıtırsa Bu çarpımın sonucu kurşun kalemlerin sayısını verecek. Artı altmışla da sekizi çarparsam bu ne olacak? Renkli kalemlerin sayısını verecek bize. Ama ne diyor? Ortak çarpan parantezine alma özelliği kullanarak bul diyor. Tamam, ortak çarpan ne var burada? altmış ortak çarpan değil mi? O zaman altmışı yazdım, çarpı dedim. altmış gittikten sonra ne kaldı? beş artı sekiz kaldı. Bu şekilde yap dedi. Ne yapayım o zaman? altmış çarpı sekiz ile beşi topladım burada. beş ile sekizi kaç çıktı? on üç çıktı. O zaman ne yapıyorum? altmış çarpı on üç yapıyorum. altı kere üç on sekiz. Elde var bir. altı kere bir altı yedi. Bir de sıfırımız vardı. Demek ki toplam yedi yüz seksen kalem dağıtacaktır dershane. Yine şekilli bir sorumuz var. Aşağıdaki toplama işlemini ortak çarpan parantezine alma özelliğini kullanarak yapalım. Yuvarlakların sayısını bulalım. Şimdi yuvarlakların sayısını nasıl bulacağız? Bakalım burada kaç tane karemiz var? bir kare, iki kare, üç kare, dört kare, beş kare, altı adet karem var değil mi? altı tane kare var. Peki karelerin her birinde kaçar tane yuvarlak var? İkişer tane. O zaman altı çarpı iki yaparsam eğer buradakilerin sayısını bulabilirim. Buradaki yuvarlakların sayısını bulabilirim. Artı burada bir, iki, üç, dört, beş, altı karem var. bir, iki, üç, dört, beş, altı kare değil mi? altı kare. Onların her birinin içinde kaç yuvarlak var? üçer adet yuvarlak var. O zaman ben bu işlemi ortak çarpan parantezine alarak bunların sayısını bulabilirim. Ortak çarpan parantezine alırken yine aynı olanları alacağım. altı. Sonra onu kapatacağım yine. iki artı üç diyeceğim. altı çarpı bunun içi kaçtır? iki, üç daha beştir. altı kere beş de otuzdur. Bunu da bu şekilde bulmuş olduk. Diğer sorumuz, bir bilgi yarışmasında yarışmacılara yirmi soru sorulmuştur. Her doğru cevap için beş puan verilecek. Yanlış cevaplar için iki puan silinecektir. on soruyu doğru cevaplayabilen Deniz yarışmada kaç puan alır? Ortak çarpan parantezine alma yöntemiyle gösterelim demiş. Şimdi burada kaç soru sorulmuş? yirmi soru sorulmuş. on soruya doğru cevap vermiş Deniz. on soruya cevap verdiyse doğru olarak. O zaman ne olur? on soruyu da yanlış cevap vermiş değil mi? Şimdi on soruda her doğru cevap için beş puan demişti. O zaman on çarpı beş bize ne, neyi verir? Doğru cevaplar için aldığı puanı verir değil mi? Peki yanlış cevaplar için kaybettiği puanlar ne olacak? O da on tane yanlış cevabı vardı. Çarpı iki puan silinecek diyor yanlış cevaplar için. ikiyi sileceğiz. Silmek nedir? Eksi. O zaman biz bunu ortak çarpan parantezine alarak sonucu bulalım. Ne yapacağız? Onlar ortak. Onu yazdım. Onları kapattım. Ne kaldı geriye? beş eksi iki kaldı.
Bunu çözüyorum şimdi. beş eksi iki üç çarpı burada on var. on çarpı üç eşittir. Demek ki otuz puan almış diyebiliriz. Son sorumuza geldik. Tahsin Bey aşağıdaki ölçülere sahip olan bahçesine fidan dikmiş. Sadece turuncuya boyalı alandaki fidanlar tutmuştur. Fidanların tutmadığı alanı, yani şu sarı alanı ortak çarpan parantezine alma yöntemiyle hesaplayalım demiş. Şurası turuncu alan. Buradaki fidanlar tutmuş. Biz şu alanı hesaplayacağız. Ortak çarpan parantezine alma yöntemiyle. Normalde alanı nasıl hesaplıyoruz biz dikdörtgendeki alanı? Kısa kenar ve uzun kenarı çarpıyoruz değil mi? O zaman altmış çarpı seksen yaptığımda ne olur? Ben bu bütün alanı hesaplarım. Daha sonra bütün alandan bu turuncu alanı çıkarırsam eğer şu sarı alanı bulabilirim değil mi? O zaman turuncu alanı da hesaplarım. altmış çarpı elli. Bütün alandan bu alanı çıkaracağım dedim. O zaman eksi yapacağım. Şimdi burada ortak çarpan parantezine alma yöntemiyle demiştik. altmışlar ortak değil mi? Şu altmışlar ortak. Şu altmışları yazdım. Açtım parantezimi. altmışlar gittikten sonra ne kalıyor? seksen eksi elli kaldı. seksen eksi elli nedir? otuzdur. Çarpı burada altmış vardı. altmış çarpı otuz bin sekiz yüz metrekarelik bir alanmış. Buradaki sarı alan. Dersimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.